Alors on Alors on Alors on Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit des
Oo, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Reyonlarını gezmek ve ürünleri tanımak istiyorum.
Tabii.
Daha sonra alacağıma karar vermek istiyorum.
Tabii, şöyle geçin. Şuradaki reyonlardan başlayabiliriz. Ee, nasıl bir şey bakıyorsunuz?
Ee, ben birkaç ürün almak istiyorum. Laptop, M P üç, tabletler almak istiyorum.
Bu tarafta laptop var. Orada notebooklar, iPad'ler, iPod'lar, tabletler var. Hmm, e, aradaki reyonlarda ise kameralar, fotoğraf makineleri var. Ee, bir, e, bir ürün e, çeşitimiz mevcut. Ve siz ne almak istediğinizi gösterin. Ben size söyleyeyim.
Intel Core i beş işletim sistemli iki nokta yirmi hızında bir laptop almak istiyorum. Onun fiyatı ne kadar?
Laptoplarımız bir bin lira ile iki bin beş yüz lira arasında e, fiyatı değişiyor. E, sizin istediğiniz özellikle e, laptopun fiyatı e, iki bin e, lira.
Laptop ile e, tabletlerin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Hangisini tavsiye edersiniz?
Öğrencisin e, bu laptopu tavsiye ederim. E, ödevlerinizi daha kolay e, yaparsınız. Ama tableti ise her yerde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Hafiftir ve pratiktir. Ve yeni teknolojik e, özellikle e, sahiptir, tercih sizin.
Ben laptop almak istiyorum. Okulda tablet kullanmak yasak. Onun için e, yine ödevi evde yapacağım için laptop almak istiyorum. Üniversitede başladıktan sonra tablet alıyorum. M P üç çalar da alıyorum.
Peki buyurup M P üç çalarları şu tarafta. Hangi marka ve özellikte istiyorsunuz?
Parmak ölçüsüne göre e, optimize e, edilmiş dokunmatik e, ekran grafiksel kullanıcı e, arayüzüne sahip iki gigabayt bellek kapasitesi var. F M radyo kullanabilir bir M P üç izliyorum.
Şu M P üç sizin tam istediğiniz gibi.
Tam bu M P üç beğendim, alıyorum. Başka bir şey almayacağım. E, ödemeyi nerede yapacağım?
Tabii. Buyurun kasaya doğru gidelim. Hem ürünlerinizi paketleyin hem de e, ödevlerinizi orada yapabilirsiniz.
Buyurun, şu kredini ödemeyi ya, ödeyi yapabilirsiniz.
Evet.
Buyurun kredi kartınız. Orada laptopunuz ve, ve M P üç çalarınızı alabilirsiniz. İyi günlerde kullanınız. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler. Hayırlı işler. Ойбай. Parmak ucuna göre parmak ucuna Optimize dokunmatik
Ксюша?
E, нормально. Tamam. Bu kredi kartından e,